Bir paragrafta düşüncenin akışı cümlelerin birbirini tamamlayacak şekilde sıralanmasıyla mümkündür. Paragrafta anlatılanlarla uyumsuz veya diğer cümlelerin devamlılığını bozan cümleler düşünce akışını bozarlar. Örnek sorumuzda düşüncenin akışını bozan bir cümle bulmamız isteniyor. İlk cümlede bir yazarın kitabında anlattığı düşüncelerle bizim düşüncelerimizin farklı olabileceği söylenmiş. İkinci cümlede bu onları okumamayı gerektirmez denerek bunu nasıl karşılamamız gerektiği belirtilmiş. Yine de o kitapları okuyabileceğimiz söylenmiş. Yani bu iki cümle birbirinin devamı. Üçüncü cümlede bazı kitapları okumaktan kaçınmamız tavsiye edilerek daha önce söylenenlere ters bir düşünce aktarılmış. Yani üçüncü cümle ilk iki cümleyle zıt bir şey söylüyor. Dolayısıyla bu paragrafta olmaması gereken bir cümle. Dördüncü cümleye bakarsak ikinci cümlede söylenen yine de onları okuyabileceğimiz şeklindeki düşünceye devam ediyor. Kitapta anlatılanlarla bizim düşüncelerimiz farklı olsa da yine de okuyup saygı duyabileceğimiz söylenmiş. Böylece üçüncü cümleyi çıkardığımızda paragraftaki cümleler birbiriyle uyumlu hale geliyor. Cevabımız C şıkkı.